Galatasaray'da bugün tek yabancı ile oynayacak. Sana, Galatasaray'ın Sunderland'den transferi. Fransa'da özellikle Marsilya forması giydiği dönemde büyük çıkış yapan, son derece diri, kuvvetli bir oyuncu Sana. Tek yabancı olarak kadroda Ali Turan savunmada görüntüye geliyor. Gökhan Zan, Servet ve Serkan'la birlikte. Kazım son maçta, Genk maçında son derece iyi bir oyun ortaya koymuştu. İkinci yarıda oyuna girmiş ve maçın 3-0'a gelmesinde büyük katkı sağlamıştı. Alman hakem Thorsten Kinhofer yardımcıları yerlerini aldı. İki takım arasında rekabet bugün bu akşam 365. maça taşınıyor. İki asırlık çınar Almanya'da karşı karşıya geliyor ve mücadele sarı kırmızılı oyuncuların vuruşuyla başlayacak. Evet, çalan düdük ve karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Dostluk Kupası'nda tabii ki öncelikle dostluk kazansın ve iki takımımızdan da güzel futbol bekliyoruz bu akşam. Mehmet Battal Blika ile girdiği mücadelede topu kazandı. Ortaya dönebilecek mi? Musa yanında. Şimdi çeviriyor, bir elle oynama. Serbest vuruş Galatasaray'ın ve ilk sarı kart çıkıyor. Blika sarı kartı gören oyuncu. Maçtaki ilk sarı kart ikinci dakika Blika'ya. Arda topun gerisinde. Savunmadan Gökhan, Servet ileri çıktılar. Bir tek orta alanda Ali Turan ve Serkan kaldı. Volkan maçın hakemine arkasındaki tribünden, Galatasaraylı taraftarların yer aldığı tribünden kendisine bir takım cisimler atıldığını ifade etti. Ve şu anda başta Kaptan Arda olmak üzere tribünde yer alan Galatasaraylıları uyarıyor Sarı Kırmızılar. 3 dakika geride kalıyor. Mönchengladbach'ta Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
İki kişilik baraj. Sto ve Alex. Arda ceza sahasında. 5 Galatasaraylı direkt kaleye Volkan çıkarttı. Volkan üst direğin hemen altına, bir karış altına giden topu kornere çeviriyor. Çok şık bir vuruş Arda'dan. Aynı güzellikte çıkartıyor Volkan. Hızlı başladı karşılaşma. Mustafa. Arkadan bir müdahale. Faul. Selçuk faul yapıyor. Ve bir kart daha. 13, şu anda 14. dakikadayız. Ve kırmızı. Selçuk sarı karta itiraz ederken kırmızıyı çıkardı maçın hakemi. Çok erken çıkan kartlar. Dostluk maçında aslında tabii açıkçası ben de biraz daha hakemin en azından iki takımın 11'e 11 sahada kalması için çaba sarf edeceği düşüncesindeydim ama bu pozisyonda evet arkadan çekme, Selçuk'a sarı kart, ardından eline doğru bir hamle yaptı, itiraz etti Selçuk ve hemen ikinci sarı kartı çıkardı. 14. dakikada Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Çok ilginç. Sana. Mehmet Blika bırakmadı. Güzel bir çalım. Christian sol kanada doğru tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Santos vuruşu ve top ağlarda. Harika bir gol atıyor Andre Santos. 30. dakika Fenerbahçe 1-0 önde Galatasaray karşısında. Dar açıdan nefis bir şut çıkardı Andre Santos. 30. dakikada Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirdi. 14. dakikadan bu yana 10 kişi oynayan Sarı Lacivertler çabuk gelişen atakta Andre Santos da golü buluyor. İşte bu vücut çalımı Andre Santos. Ufuk kapattığı köşeden dar açıdan top öyle bir yere gidiyor ki işte ağlarla buluşması ve bu arada tabii saha içerisine atılan meşaleler var. Bu konuda seyirciler uyarılıyor. Adeta tavana asıyor bu topu Andre Santos.
Şu anda anonsa rağmen yine sahaya atılan meşaleler var. Şu anda hoparlörlerden anons yapılıyor. Fenerbahçe 1-0 önde. Almanya'da Spor Toto Dostluk Kupası'nda bol kartla başlayan gerçekten iki takım da iyi mücadele ortaya koyuyor. Kıran kırana bir maç. Galatasaray ile Fenerbahçe arasında hiçbir zaman hiçbir maç, hazırlık maçı da olsa rekabet sınırları içerisinde olmuştur bugüne kadar. Bugün de öyle. Ve şu anda Alman hakem yardımcılarını çağırdı gidiyor. Alman hakem maçın başından bu yana çok agresif bir görüntü sergiledi. Aslında bu maçı gerecek bir şey yok. Oyuncuların saha içerisinde yapmış oldukları fauller, birbirlerine karşı yapmış oldukları fauller neticede oyun gereği kasti bir hareket ya da sertlik şu ana kadar olmamasına rağmen Alman hakem kartları sıkça kullandı. Şimdi de yapılan anons ki şu anda meşaleler temizlendi, meşaleler söndürüldü. Yardımcılarını çağırdı ve içeri girdi. Sevgili seyirciler, Şampiyonlar Ligi'nin ve UEFA Avrupa Ligi'nin heyecanında yine HD kalitesiyle Desmart'tan izleyebileceksiniz, görebileceksiniz. Alex yerde. Evet, şimdi gerginlik oldu. Maçın başından bu yana futbolcular arasında herhangi bir tansiyon artışı yoktu ama şu anda oyuncular bir anda gerildiler. İlk yarı bol kartla giderken sakindi. İkinci yarıda şu ana kadar kart yok. Ve bu kez de Galatasaray tribünlerinde meşaleler yandı. Son 5 dakikaya girilirken Servet. Hakan'ın pası. David, Christian David. Cumhur ayak koydu. Emre. Emre. Emre önünü boşaltmaya çalışıyor. Savunmaya çarpan top kornere çıktı. Volkan kontrpide kaldı. Sezon öncesi bu anlamlı ve önemli karşılaşmada iki asırlık çınarın Türk futbolundaki iki büyük kulübün mücadelesinde artık son anlar. Beraberlik çabası, top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir golü kaçırıyor Arda. Kale sahası içerisinde kaleye birkaç metrelik mesafe ve bu top dışarı gidiyor. Maçın hakemi son düdüğü çalıyor ve Spor Toto Dostluk Kupası mücadelesi sona eriyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe bu karşılaşmada Galatasaray'ı 1-0 mağlup etmeyi başarıyor.